Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Hiç bilmiyorum. Wow, ne oluyor? Oy oy oy. Bile bile. Küçük binbaşı.
Gel.
Dur arkadaşlar, 2 dakika.
Dur suyu lavaboya boşalt. Ondan su
Bozuksa ben bozuk olmadığı için 10 lirayı aldım. Hı. Marketten ne aldı Süper? Kalkan.
Niye su kapı tarafındaki düğmeden bastır ha.
Kesin gelmiyorum demedim ki sana ben. Gelmese de karışım.
Sağ ol hocam.
Arkadaşlar geldim. İşim çıktı da az önce. Ben küçük oluyorum. Benim bir tane şeyim olduğu için. O El Primo. Bu arada arkadaşlar size söyleyeyim. Bir tane oyun vardı, ben o oyundan şey yaptım.
Oradan aşağı
Siyanseller enemy grup kaz.
Oradan aşağıya iniyor.
Isır.
Belki de
Isırmak. Kazıyorum. Kaz. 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 Ve kazdım. Arkadaşlar. Saldırı açacağım onlara. Karınca istilası. Gel lan buraya. Geber. Gebersin. Gebermiyor arkadaşlar. Oo, bu bana saldırıyor ha. Bu bana saldırıyor. Saldırın saldırın saldırın. Ben nasıl öldüm? Ya ben Baba Piro değil miydim?
sen dinle yani
Ya ben Baba Piro'ydum ama. Neyse 2 oldu.
Baksana şunu alayım.
Nerede?
Arkadaşlar 2 oldum.
İşte
Bir dakika, burada bir sürü varmış ya.
Bastılar.
Ya ben niye bu oldum ama? Ben bu olmayacaktım ki, ben daha güçlü bir şey olacaktım ama.
randevu 11.30'da
Ama ben bu olmayacaktım.
7.30'da kapının önüne geldim.
Ama ben tam olarak bu değildim.
Neyse doktora 3 saat orada bekledim ha Mustafa.
Yine.
Öldüm ya. Orada meşgul kahvaltı yaptık.
Ulan yanlışlıkla düşman burada.
Kahvaltı eve geldik. 1.30'da geldim. Yarım saat aşağıda oturdum.
Sinyanlarda en önemli düşman burada.
7.30'da evden çıkan Mustafa ya.
Ben tam düşmanlar bana öldürecekken onu yapacağım.
Bir şey yedin mi hiç hayatım?
Neredeler?
Biraz toparlarsan.
Şöyle şuraya kazarsam daha büyük bir ortam açılacak. Tam artık daha büyük bir ortam.
Falan yok, götürmem yok ya. 2 saat.
Bir saat bu sefer kaç saat bu?
Tam burayı kırdık. Burayı da kırdık.
Millet
Karınca istilası.
orada
Bu karınca istilasıdır. Beton klanı zafer kazandı.
kolonyayı da sana koymuştum ben. Ama hiç
Düşman burada. Ya düşman burada.
Verdi.
Ya aynı küçük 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 küçük. Dizaynı böyle böylesiniz ha, böyle böyle. Ne boyutun sıfır mı? Nasıl sıfır olur ya?
Ya verdiler mi parayı?
Karınca istilası başlasın. Sizi öldüreceğim. Aa, bu kral mı şimdi? Oğlum kral ben olsaydım ya. Bir dalardım hepsine, bir saldırırdım.
Çok sıcak anlatamam.
Kırdım burayı. Gunya Galatasaray, Gunya da Galatasaray, Gunya Galatasaray, Gunya da Galatasaray. Ronaldo, Kawasaki, bile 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 bile. Arkadaşlar kazıyorlar. Hay, yani nasıl kazıyorlar? Arkadaşlar ben de yardım ediyorum. Çok hızlı kazılıyor. El Primo has comes. Bile bile bile. Bu arada arkadaşlar ben El Primo avatarımı bir tane oyundan yaptım ha. Her yeri kazıyoruz. Beyazları şey yapana kadar kırdık. Bu arada arkadaşlar sinyalleri de denesek. Ya arama grubu oluşturulmuş bu. Yap yap yap. Enemy enemy. Enemy enemy enemy. Zor oldu. Oğlum düşman buradaydı ama ya. Öldüm. Öldüm. Karınca öldü. Karınca öldü. Çok sinirlendi. Hasar koruması. Dur. Menzilli yetenek. Arkadaşlar ben yetiştirilmiş ısırık oldum. Saldırı var. Şurada seni izle. İzle. Ben takip et dedim. Diğeri ne? İyiydi. Tamam. Ben şimdi öğrendim bütün şeyleri.
Adam grup oluşturun diyor. Düşman orada mı? Arkadaşlar düşmana gidiyorum. Ben düşmanlara giderim. Bunu da öldürürüm. Kahraman ırkıma bir gül. Gül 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 gül. Kahraman ırkına bir gül. Kral burada, kral burada. Kralı öldür, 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 öldür kralı. Öldür, öldür, öldür. Öldür kralı. Saldır, saldır. Var ya ben bunu öldüreceğim. Var ya şöyle kırtıklarını kopartacağım ya. Kırtıklarını. Yani çok sinir ediyor beni binbaşı. Uy. Binbaşını satın aldık, hiçbir şey olmadı. Oğlum, niye beni dolandırıyorsunuz? Niye beni dolandırıyorsunuz oğlum? Oğlum yeteneklisin. Ya nasıl yok oğlum? Ya ben bu mu oldum oğlum? Bu mu? Arkadaşlar nasıl ben bu olurum ya? Ben şimdi sinyallerden ne yapacağım? Sinyaller, enemy, grup izle iyiydi. Sarıyorlar. Hey Michael Jordan. Ben o kralım var ya, bir daha beni öldürürse ben onun kafasına telefon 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 cüre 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 yapacağım ona ya. Hıyar ya. Hadi nasıl şey? Ya siz buraya kırıyorsunuz. Buraya niye kırmıyorsunuz abi? Tamam, bu kadar basit. İşte arkadaşlar bunu ben buldum. Bir dakika, kral orada. Kral. Kral gel lan buraya kral. Neredesin lan kral? Seni bulacağım kral. Kral sen bu krala gidiyorum. Neredesin lan? Neredesin lan? Gel lan, gel lan. Seni geberteceğim lan. Seni geberteceğim lan. Ya bunlar beni tekte öldürdü. Ya ben onların kafasına tokat atayım ya. Kafasına tokat atayım ya. Kafasına tokat atayım. Ya tam 3 tane var. Ben nasıl şimdi? 0 olacak. Küçüklerden önce bunu seçelim. Düzenle. Ya bir kere de düzenli seçmeyeceğim adamları, satışacağım, satışacağım, bunu karınca olup ısıracağım, bunu ısıracağım. Yeşil krallar. Ya yeşil kraliyetler yani hayvan, hayvan gibi vuruyor ya, hayvan hayvan. Arkadaşlar biz turuncu kraliyetiz. Ve Altın İmparatorluk, Yaprak Krallığı, Beton Kral. Ha, benim o yeşilli dediğim yeşilli krallığı şeymiş ya. Bir dakika. Bir dakika, betona geldik. Beton krallığını eziyoruz.
Beton krallığını öldürecektim diyor. Beton krallığı zor. Ne? Bize savaş mı açtılar yoksa? Saldırın, saldırın, saldırın. Bize savaş açıldı. Ne bizim imparatorluğun? Oğlum. Şimdi Altın İmparatorluğu ben yedim. Şimdi ben onları öldüreceğim. Şimdi ben onlara yumruk atacağım. Şimdi bu kadar basit. Bak illa beni öldürecek. Peşime takıldı. İlla öldürecek beni. Zekası geri. Ya bütün kraliyetler geldi. Bütün kraliyetler geldi. Bütün kraliyetler. Öldürün öldürün. Ya bizim kraliyeti öldürüyorlar. Ya bizim kraliyet zor olacak, zor.
Ya sen yemek yedin mi abi?
Yok. Başka ben video çekiyorum.
Ha?
Ben videoyu çekiyorum.
Çekmiyor musun?
Çekiyorum. Arkadaşlar şimdi ben Altın İmparatorluğu öldüreceğim. Altın İmparatorluk. Hatta ben Altın İmparatorluğa gitmeyeceğim. Oğlum yapmadınız mı burayı ya? Ben yapıyorum ha. Adamlar üşeniyor. Bizim kraliyet zaten canı çok az.
Sen geldiğinde sular var mı?
O bizim kraliyet ölüyor.
Ne yapıyorsun?
O bizim kraliyet ölüyor. O ölüyor bizim kraliyet. Ya ben buraya kırıyorum. Ha öldürüldüler bizimki. Ben nereye gidiyorum ya? Krallık orada. Anda açtım mı yoksa deliği? Hop. Tamam yapıyorum arkadaşlar. Şurayı da kırdım mı? Olmadı. Şurayı kırayım. Kraliyete uğraşacağım oranın kraliyetiyle. Oranın kral... Hayır artık ölürsek bir daha doğamayacağız. Nasıl olur ya? Ateş ultisi nasıl ölür ya? Kocaman kraliyettik. Ya imparatorluk zor oldu artık ya.
Aleykümselam Yiğit. Sağ ol babam. İyiyim. Sen nasılsın?
İmparatorluk zor oldu bildiğin. Pırt oldu.
Elhamdülillah.
Şimdi ben ölürsem nasıl şey yapacağım? Arkadaşlar zor oldu.
Ben 7.000 lira verdim.
İmparatorluk öldü. Öldü imparatorluk.
Budama için, bir de temizlik için. Bu kedi mediyi temizlediler,
Nasıl olur ya?
Apartmanı ilaçladılar.
giderdiler. Ağaçları maaşları hepsini dışarıya çıkardılar.
Hayır şimdi nasıl doğacağım ben? Öldüm işte ya.
Abi şimdi 11 daire var ya.
Kraliyet bitti artık.
Ama ben dün şeyci var ya, Çeyizci Mustafa.
Aa, bitmemiş. Sarı imparatorluk oldu.
Ben Çeyizci Mustafa'yla da konuştum. Dedi Mustafa abi dedi çok iyi yapmışsın dedi.
Süper büyük.
Biz dedi arka pencereyi açamıyorduk dedi.
Süper büyüklerden.
İçeriye dedi böcek giriyordu.
Koku var.
Bal kavanozu.
Dedim ki eğer 13'e bölürsek daire başı yani hane başına 550 lira düşüyor.
Tamam. Şimdi işte işler şimdi başlıyor. Tamam yap. Arkadaşlar işler şimdi başladı işte. Gelin lan buraya.
Şeyin senle
Dur nasıl bakın nasıl savaşıyorum. Nasıl. Çok güçlüyüm artık arkadaşlar.
bir tane 1100 verin dedi.
Bana kimse savaş açamaz. Bizim kraliyet kazanacak.
Tamam.
Sarı kraliyete doğru baştan gidiyorum.
Tamam. Tamam kardeşim.
Vay çok güçlü vuruyor.
Tamam. Tamam kardeşim. Tamam baba. Sağ ol. Bir de Yiğit kusuruma bakma.
Ama artık başladı.
Şey bu
Altını ya ben hangi takıma geçsem bu takım ölüyor.
megafonlar çalışmıyor.
Bu nedir ya?
Aşk olsun bana.
Nasıl ya? Bu kraliyet orada kaldı ya.
Yok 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 tamam.
Oğlum şuraya nasıl gidiyor?
Tamam. Tamam baba.
Saldır saldır saldır.
Tamam. Allah'a emanet. Sağ ol.
Burayı öldüreceğim öldüreceğim arkadaşlar. Burası yok olacak.
Megafona ne di?
Yok olacak arkadaşlar.
Megafona ne di?
Burası yok olacak.
Gel bakalım zaman bir uğraşmak
Yok olacak, yok olacak. Arkadaşlar yok ediyoruz.
Cumhuriyet teyzesinden benimkini mi gönderiyor?
550
Arkadaşlar öldüm.
İvan'la.
Ama yaprak krallığını bayağı ama bayağı güçsüz, güçsüz zırhlı asit.
İban numarası ne numarası var.
Asiti seçiyorum. Asit çok vurur. Asit çok kötü vuruyormuş ya. Hiç vurma özelliği yok. Bizim kraliyet.
Berber verecek mi Mustafa?
Şimdi arkadaşlar yaprak kraliyetine
Ne? Berber.
Ben konuşuyorum
gideceğiz. Yaprak kraliyetini yok edeceğiz.
Olur.
Şimdi ben buradan kazdım.
Ne?
Gidiş yerini biliyorum arkadaşlar.
Abi Allah razı olsun diye sabah bir pencereyi açamıyorduk ya.
Arkadaşlar
Ama biz Allah için.
Tamam da çatı katı ne olacak?
şimdi öldüreceğim arkadaşlar.
Keşke 600 ev toplayaydık, çatı katlarından almayaydık Mustafa. Tanımıyor.
Etmeyin çatı katlarını.
Tamam sen sana bir tane şey yapalım.
Arkadaşlar saldır. Saldır buna.
Berat arabalar karışmıyor dedim.
Bebek. Bebek.
Şey 6 yılında.
Tamam mı? Söylersin.
Ben bu kanaldan aboneliklerden çıkacağım arkadaşlar. O kanaldan aboneliklerden çıkacağım. Çıkacağım arkadaşlar. Bana ne çıkacağım. Vallahi o kanalı izleyen de çıkacağım. Atmasaydın o videoyu. Senin yüzünden öldüm.
Bülent doktora giderken bir şey almak istersen sana para verir.
Gerek yok.
Alacak mısın?
Yok. Hep şu bay ekmek yüzünden ya. Bay bile değil ya. Bay demeyeceğim. Zekası geri ekmek yani hikmete de denilmez ama adama diyorum. Ya sen de bir peşimi bırakmadın be. İlla beni öldürecek ya. Bu da illa beni öldürecek. Sanki bende bir şey var da beni öldürecek. Oyun geçidi. Alana geri dön. Beton. Ben burada sıfır yapacağım. Sıfırdan da. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Video bitti. Bitti, bitti, bitti.